Hadi karpuz, çıkalım yukarı. Hey, bu delik nereden çıktı? Laboratuvara geldim galiba. Umarım karpuz düşmez kafama. Çocuklar, çekilin yoldan.
İmdat! Kurtar bizi buradan!
Şu tuşlara bir basalım. Sizi hemen çıkaracağım. Eyvah! Neler oldu böyle? Vücutları karıştı birbirine. Hemen düzeltmeliyiz bu işi. Önce molekülleri ayıralım sizi. İşte küçücük oldular bile. Sıra geldi filtrelemeye. Şimdi über süper süpürgemle ayıracağım sizi güzelce. Aslan moleküller girsin makinaya. Tilki moleküller kalsın dışarıda. Sıra geldi tilkiye. Hadi gir sen de içeriye. Moleküller, hadi girin makinaya. Tekrar hoş geldin aramıza.
Oley be, kurtulduk sonunda.
Hıp hızlı kayarken tepede dondurma arabası gördüm ileride. Dondurmacı abi, merhaba. 3 tane alabilir miyim acaba?
3 tane sana fazla. Bir tanesi yeter sana.
Bir kask ve bir kumanda. Neye yarıyorlar ki acaba? Kaskı kafama takayım. Sonra kumandayı çalıştırayım. Kumanda rakunu taradı. Bedenini bana kopyaladı. Artık tanıyamazlar beni. Yaramazlık zamanı şimdi.
İşte hedeflerim orada. Hey arkadaşlar, merhaba. Fotoğrafınızı çekeyim mi? Hadi poz verin şimdi. Bir de telefonla çekeyim mi? Haha, işte taradım ikisini. Bu kumanda bir harika. Çok eğleneceğim bununla.
Çöpler çöp kutusuna. Hey, bir şey var burada. Ne var ki içinde? Anneciğim, bu ne böyle? <laughs> Onu da kopyaladım. Şimdi gidip dondurma alayım. Dondurma alabilir miyim acaba? Şimdi kılık değiştireyim şurada. Bir tane ben de alabilir miyim? Tüm dondurmaları bitirdim.
Hepiniz dondurma aldınız. Daha fazla alamazsınız.
Hey, versene kumandamı. Eyvah, foyam ortaya çıktı.
Peri bebekler uçuyor. Karşılarına bir saray çıkıyor.
Hey, baksanıza yemeklere. İndirelim hepsini mideye. Bu resimdeki kim acaba? Ne de çirkinmiş ya. Anneciğim, resim canlandı. Nom nom nom. Yiyeyim pastayı. Sıra şekerlere geldi. Gitmeliyiz buradan Orki. Hey, bıraksana beni. Daha bitirmedim yemekleri.
Ork yemeği sürdürdü. Cadı ise sarayına döndü.
Birileri içeri girmiş ve tüm yemeklerimi yemiş. Eti alıp kaçmalıyım. Cadıya yakalanmamalıyım.
Çok yemişim galiba. Uçamıyorum şu anda. Çabuk gel buraya. Saklanalım hemen şu zırha. Sizi gidi yaramaz periler. Bir cezayı hak ettiler. Hokus pokus, abra kadabra. Olamaz. Cipse dönüştük galiba. Şimdi sizi dolaba atacağım. Acıkınca sizi hap yapacağım.
Pandispanya fırından çıktı.
Ay, of, ellerim yandı. Amanın, çok sıcak bu.
Son anda yakaladım onu. Eldivensiz dokunmayın onlara.
Hey, baksana şu pastaya. Bu bir popit pastası. Hadi patlatalım onları.
Sizi afacanlar sizi. Güzelim pasta gitti. Hey, durun bakalım orada. Kaçamazsınız öyle kolayca. Dizilin bakalım şöyle. Pastayı süsleyelim M&M'lerle. İşte dizeceksiniz böyle. Hadi bakalım, sıra sizde.
Babam bakmıyor bu tarafa. M&M'leri dolduralım ağzımıza. Sonra boru yardımıyla pastayı süsleyelim hızlıca. Şimdi sıra bende. Böyle daha kolay bence.
Hey, ne oluyor burada?
Eyvah, ayvayı yedik galiba.
Afacanlar, gelin buraya. Aslan, yardım et bana. Lütfen şu pastayı süsle.
Jöleyi eritmeliyiz önce. İşte jöle eridi. Dolduralım popitin içini. Şimdi tek tek fırlatalım. Hepsini pastaya yapıştıralım.
Bugün çok iyi çalıştınız. İşte bunlar da armağanlarınız.
Bir bank var şurada.
Ben oturacağım, kalksana.
Aa, bebekli bir anne.
O otursun buraya bebeğiyle.
Of, biz nereye otursak ki?
Yere oturalım bari.
Hey, şuraya baksana. Can simitleri var orada. İşte bir tane aldım. Hadi üstüne oturalım. Oh, popom çok rahatladı.
Kızlar, biz de alalım mı? İşte rengarenk can simitleri. Yerleştirelim onları. Hadi.
Neredeyse bitti can simitleri. Yenilerini getireyim bari. Of, hepsi etrafa saçıldı. Nasıl toplayacağım bunları? Rrr, ne oluyor ya? Sıkışıp kaldım burada.
Merak etme, kurtaracağız seni. Aklıma bir fikir geldi. Can simitlerini üst üste yapıştıralım. Rengarenk oturaklar yapalım.
Çok güzel oldular değil mi?
Şurada oturup bekleyin beni. Bir ödülü hak ettiniz. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Bu çubuklar ne ya? Yiyemiyorum ki bunlarla.
İşte küçük hanım geldi.
Öyleyse başlasın bale dersi.
Ne kadar güzel baksanıza. Ben de yapabilir miyim acaba? Bu ayakkabıları beğenmedim. Yenilerini giyeceğim.
Wow.
Bir kırmızı bir sarı. Çok beğendim bunları.
Hey, ayakkabıların hasarlı. Tamir etmeliyiz onları. İşte bak, yeni gibi. Ve yıllar hızlıca geçti. İki baleci kız da çalışmayı bırakmadı asla.
Bir pislik var burada. Temizleyebilir misin acaba?
İkisi de çalışmaya devam etti. Sonunda yarışma zamanı geldi.
Bale yarışması var galiba.
Bir elbise yapmalıyız sana. Bence hepsini yeneceksin.
Dikkat et, elbisen erimesin.
Elbisem gitti. Merak etme, bu iş bitmedi. Önce yapıştırıcıyı sürelim. Sonra üstüne sim dökelim. Hadi şimdi yen herkesi. Benim kardeşim çok yetenekli. Aslan, çok iyi dans ettin. Bu kupayı sen hak ettin. Çok mutluyum senin için.
Benimle dans eder misin? İşte karşınızda Aslan Balesi. Çok güzel döndüm değil mi? Atlıyorum. Tut beni. Hey! Niye tutmadı ki? Röntgen cihazından bakalım. Sorun neymiş anlayalım. Gel bakalım buraya. Dişlin paslanmış baksana. Değiştirelim bu parçayı ve yağlayalım geri kalanları. İşte kendine geldi. Baksanıza, kuğu gibi. Tut beni. Geliyorum yine. Hey! Ne oluyor be? Beni sahneden fırlattı. Tüm alkışı kendi aldı. Onu tamir etmeseydim alkışı ben alabilirdim.
Robot aslan ünlendi. Herkes onu takdir etti. Dişi aslansa sokaklarda dolaşıyor yalnız başına ama dans ederken sahnede robot aslan bozuldu yine.
Yuh, bu ne be? Doğru düzgün dans etsene.
O beni sevmiyor ama yine de yardım etmeliyim ona. İşte tamir oldu bile. Artık dönebiliriz sahnelere. Arkadaş olduk yine onunla. Sürekli yardım ediyor bana. Hey, çiçeklerimi bıraksana.
Alışverişe çıktık oğlumla. Bakalım neler varmış burada. Çok güzelmiş bu elbisem. Acaba yakışır mı bebeğime?
Bebek elbiseleri beğenmiyordu. Çünkü kahraman olmak istiyordu. Annesi uzaklaşınca oradan hemen kaçtı arabadan. Hadi bunu da dene. Eyvah! Bebeğim nerede? Bebek kostüme uzandı ama bir türlü indiremedi aşağıya.
Oraya tırmanmak tehlikeli. Hemen bulmalıyız annesini.
Kostümü düşürdü emziğiyle ve hemen giydi üstüne. Bebeğimi arıyordum ama bir heykel buldum galiba. Sen heykel olduğuna göre dondurmayı yalamazsın herhalde. Seni yaramaz seni. Dondurmaya dayanamadın değil mi? Parkta skuterla kayıyoruz. Birlikte çok eğleniyoruz.
Ben de kayabilir miyim acaba? Olmaz. Sen küçüksün daha. Acaba sürebilir miyim ben de? Of, çok havalıymış be. Kimse durduramaz bu orku. Eyvah, skuter yamuldu. Aslan abi, teşekkür ederim. Ben de sürebilir miyim? Oley be, harika. Scooter sürüyorum sonunda. Çok güzel sürebiliyorum. Merdivenden bile inebiliyorum. Olamaz. Ne olmuş buna? Tekerleri yamuldu galiba.
Aslan, ben de bineyim mi? Şimdi izleyin hareketlerimi. Uuu, rampa. Atlayalım. Sanırım direksiyonu kırdım. Yavru aslan, özür dilerim. Skuterını mahvettim.
Ayıp ettik iyi kalpli aslana. Bir scooter yapmalıyız ona. Parçaları birleştirelim hadi. Yeni scooterımız çok renkli. Hem beraber de binebiliyoruz. Birlikte çok eğleniyoruz.